Low, low, low. Get, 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 get low when the whistle go.
Oyun haritasından merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlere Survival Games'in birinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, rotamın hemen arkasında doğmuşum. Ee, bugünkü konumda YouTube kanalımla alakalı konum, yani ilk videom. Onun için YouTube kanalımla alakalı bir video olacak. Ee, hemen hızlı bir şekilde rotama doğru gidiyorum. İlk şuradaki chest açıp bir kılıç çıkartmaya uğraşmayacağım. Niye derseniz çünkü adamlar da buraya gitmeyi düşünüyor. Buradan hızlı bir şekilde güzel bir şeyler toplayabilirsem, bir şeyler toplayabilirsem, aynen öyle. Adam beni güzel bir boostladı. Bu benim için iyi oldu aslında ya. Ama Allah, hiçbir şey çıkmadı abi. Bu mu yani? Ya boostlasan ne yazar hiçbir şey çıkmadıktan sonra. Şuradan bir kılıç çıkartmayı düşünüyorum. Oley, tamam. Güzel. O adamların hepsini keseceğim. Onlar şimdi oradaki tüm chestleri toplamadan onları kesmem lazım. Sen ilk dostum, sen öleceksin. Bunu bilmelisin. Bunu bilmelisin. Çok özür dilerim. Hemen öldürdüm. İkinci adama gidelim. Ee, biraz gelişelim. Konumu da açacağım. Öbür adam nereye gitti lan? Ha, tamam. Kem salak keriz de Allah. Salak da yanmış. Tamam. Bu adamı da öldürdük güzel bir şekilde. Öbür adam da görmemişti bizi. Sen de öl dostum. Sen de öl. Niye yaşıyorsun? Hop G G. Tamam arkadaşlar, güzel bir adam öldürme sayısına ulaştık. Bence güzel oldu. Ee, konuma, konuma da geçeceğim. Biraz daha Allah, biz de yandık lan. Biz ilk defa yandım ben de şahsen de. Her neyse, boş ver, yandık yandık. Canımız sağ olsun. Diyelim, devam edelim. Buradan çıkamıyoruz mu? Çıkıyoruz. Heh, hızlı bir şekilde şuradaki chestleri toplayacağım. Çünkü buradaki chestleri bilmiyor adamlar. Allah az kaldı. Açık lan, lan. O adam oradaki chestleri toplamadan o adamı öldürmem lazım beyler. Bir şey söyleyeyim mi? O adamı arkadan öldüremezsem tamam. Daha bizim şansımız falan kalmıyor. Ben o adamı öldürmem lazım. G G. Oley, tamam, güzel. Güzel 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 bir item toplama sayısına ulaştık şahsen. Tamam, güzel. Konuma birazdan geçeceğim arkadaşlar. Şu zincir seti bir takayım. Ee, şöyle şunları şöyle bir atalım. Tamam, şunu da atalım. Ee, şunu da atalım. Şunu da, şunları şöyle, şunu, şu pastayı oraya, T M C buraya. Tamam. Şu alttaki chest'i de alacağım hızlı bir şekilde. Ee, şunu alalım. Şunu, şunu. Tamam. Şimdi şu oradaki chest'leri almaya gideyim mi acaba? Değerli bir şey çıkar mı? Şansa bakmak lazım. Biz gidelim, boş ver. on kişi kalmış. Konuma da geçeyim. Ee, dediğim gibi YouTube kanalımla alakalı bir konumda arkadaşlar. Ee, YouTube kanalımla alakalı dediysem nasıl bir şey hemen anlatayım. Ee, arkadaşlar günde, yani iki günde ya iki günde ya da bir günde bir video gelecek. Niye her gün video gelmeyecek derseniz arkadaşlar. Çünkü zaten izlenme kitlem olmadığı için boş boşuna her gün video atmama gerek yok. Ama tabi bazı günlerde kafam estiği zamanlarda, yani video çek istediğimde her gün de atabilirim, gelebilir. Normal bir şey bu. Ee, onun haricinde E, bir hafta sonra format atacağım bilgisayarıma. Bugün salı galiba, aynen salı, e, işte cumartesi ya da pazar günü format atacağım bilgisayarıma. Ee, güzel bir e, bilgisayar olacak. Güzel güzel oyunlar çekeceğim. Yani tek Minecraft gelmeyecek ama tabii Minecraft özellikle gelecek yani. Minecraft'ın yeri büyük olacak. Ee, onun haricinde gelecek oyunlar e, ne olabilir? Happy Wheels olabilir. Ee, online araba yarışı olabilir. Onu da çok seviyorum. N F S Online. Çok hoşlandığım bir oyun. Ondan sonra G T A beş ye-, e, yeni çıkan işte G T A beş gelebilir. Ee, Outlast gelebilir. Battlefield gelebilir. Battlefield dört güzel bir oyun. İşte öyle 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 güzel oyunlar gelebilir. Minecraft'tan başka ne seri gelebilir? Tek illa Survival Games oynayacağız diye bir şey yok. Modlu Survivor gelebilir. Başka bir şey gelmesini geleceğini düşünmüyorum ama ya da Survivor, ya Allah lan nasıl düştük? Ya Survivor ya da Modlu Survivor gelir. İkisinden birisi. Bir de bir elmas daha olsa güzel olur. Ee, onun haricinde ne söyleyebilirim? Ee, şu anda kendi premium hesabımda değilim. Yani daha almadım. Ama ya cuma ya da cumartesi ya da perşembe günü işte o üç civar içinde premium hesabımı kendi kendime, kendi kendime demeyeyim de alacağım yani. Güzel olacak. Üçlü team. Ne dersiniz, olalım mı? Abi adamlar da pro gibi oynuyordur ama no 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 video video no video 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 <laughs> video çekiyorum gençler diyelim bakalım. Gelsin dostum, gel dostum. Gel dostum, gel dostum, gel. Allah, öbür adam da geliyor. Gel dostum buraya. Gel dostum, gel dostum. G G. Hemen bunu öldürdükten sonra sen de gel dostum buraya. Aa, şöyle hızlı bir şekilde şuraya doğru gidelim. Of, of, hadi. Ya bunu öldürmem lazım. Bunu öldürürsem setim biraz güzel olacak ya. Baksana adamın, e, zırhı falan da var. Güzel bir set olabilirim. Bununla beraber hadi, hadi dostum, hadi lütfen. Ee, dediğim gibi işte premium hesabımı alacağım. Ee, onun haricinde texture pack'li oynamıyorum ilk bölüm. Niye ilk bölüm texture pack'li oynamıyorum? Çünkü, e, kendime texture pack yapacağım. Bunu size söyledim. Yani şimdi söyledim yani. Ee, yapana kadar da yani kendime ayarlayana kadar da, e, başka texture pack'lerde takılacağım. Yani güzel bulduğum texture pack'leri videoda kullanacağım. Ee, başka ne olabilir? Şuraya, şu itemleri aldık. Çıkalım yukarı da iyi olur ya. İnşallah videonun sesi çekiyordur ya. Vallahi çekmese kafayı yerim ya. Düşünsenize çekmiyor, bu kadar geldik. İnşallah çekiyordur. Ee, şöyle lan. Allah. Neyi attık ya? Çakmak taşını attık. Arkadan da biri gelmesin. Şöyle hızlı hızlı atalım şunları da. Şöyle şöyle. Lan. Demir zırh nerede bu arada? Abi demir zırh yok. O adamda demir zırh vardı.
Demir zırh nerede lan? Aa, tamam. Demir zırh buradaymış. Demir zırhın kaybolduğundan şüphelendim bir an ama her neyse tamam. Demir zırhımız da buradaymış. Güzel bir şekil olduk aslında. Çok da kötü değiliz. Tamam. Güzel. Her neyse devam edelim biz en iyisi konuya da sapmayalım. Ama konu aslında bu kadar. Daha ne olabilir ki? İki elmasımız var. Ortaya gidelim. Başka neler ekleyebilirim? Başka neler ekleyebilirim? Ee, videolarda genellikle, yani genellikle değil, hep e, arka plana şarkı koyacağım. Ama sesim daha çok çıkacak, yani şarkının sesini kısacağım. Onu ayarlayacağım. Onun haricinde işte başka aslında yapacağım bir şey yok. Yani fazla da zaten anlamıyorum öyle şeylerden, tasarımlardan falan. Onun için fazla kanal tasarım falan yapamam. Ama yaptırabilirim. Yani sıkıntı olmaz o yandan. Ve elmas kılıcımızı aldık. İnşallah bu video çıkacak ya, inşallah. Ama hiç de armor güzel yok ki. Şu armorla biraz zor çıkar da inşallah, yani eminim team var da inşallah yok duası edelim. Ama eminim var. Çünkü teamsız bir oyun olmuyor. Ee, dediğim gibi de Vikkcraft serverindeyim. Ee, aa, ortaya gidelim. Ortaya kesin adam gelmiştir ya. Ee, Vikkcraft serverine gidelim. Aa, ortada üçlü team mı diyorsun abi, gözünü seveyim. Üçlü team nedir abi, gözünü seveyim, gözünü seveyim. Üçlü team nedir ya? Üçlü team mı ya? İkili teammış. Şu adamı bir alırsak, bu adamı alırsak gerisi kolay. Tamam, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. Güzel, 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 güzel. Bunu aldık. Şimdi şunu alalım. Şunu alalım, şunu alalım. Şunu da alalım abi. Hadi, hadi dostum. Öleceksin ya, zorlanma. Dostum geber. Abi ölecek, zorlanıyor ya. Ciddi ciddi ölecek. Abi. Buga takıldım. Buga takıldım ya. Oley, tamam. G G ya, sonunda ya. Ya sonunda aldım ya. Şunları değiştirelim biz. Şunları şöyle atalım. Aynen, güzel güzel oldu ya. Tamam, güzel. Güzel bir şekilde oldu ve öbür adam da geliyor dostum. Abi bu adamı da öldürürsek tamam. Süper bir video çıkacak bu adamı da öldürsem arkadaşlar. Abi kaçma ya. Kaçarsan kaç lan. Nereye kadar kaçacaksın? Nereye kadar kaçacaksın? Abi bir vuruşluk canı var. Ya bir vuruşluk ya, yani kesin bir vuruşluk eminim. Çünkü dördünde isabet ettirdik biz.
Abi şu anda bir vuruşluk canı var eminim. Ya bir vuruşluk ya. Öl dostum. Aha. Öbür adamın armoru da full sayılır ya. Abi sıçtık. İşimiz, işimiz çok zor. F N S de yok. Aslında F N S yapabiliriz. Tamam. Her neyse abi ya. Şu adamı, bu adama dalacağım. Neden bu adama dalacağım derseniz. Abi lag var galiba bende. Abi lag var galiba. Hadi. Hadi dostum. Oh G G. Öbür adam nerede? Abi bu adamı da alırsak oyun bizim. Hadi. Öl dostum. Öl. Hayır G G. G G arkadaşlar. Sonunda. Sonunda video çıktı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoları görmek için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.